Güz depresyonunu konuşacağız, depresyonu konuşacağız. on dakika süremiz var. Neslihan Yavuzcan, Nefes Koçu, hoş geldiniz. Bizimle berabersiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi ne oluyor da sonbahar aylarında bu halsizlikler, isteksizlikler bir artıyor? Neden?
Işığımızı kaybediyoruz.
Önce güneş.
Tabii ki. Şimdi bizim sirkadiyen ritim dediğimiz bir şey var. Beynimizde yirmi dört saatlik bir ritim var. Işık varsa başka hormonlar salgılıyor, ışık yoksa başka hormonlar salgılıyor. Işık gittiği an bizim bütün dinamiğimiz değişiyor. Isı değişiyor ve beden tekrar kendini yeni yaşam şartlarına ayarlamaya çalışıyor.
Güz depresyonunda olduğumuzu gösteren işaretler var mı? Şu, şu, şu varsa siz depresyondasınız diye.
Aslında depresyonun bütün işaretleri ya da tükenmişlik sendromunun bütün işaretlerini sayabilirim. Mutsuz hissetme, dikkat dağınıklığı, odaklanma bozukluğu, Uyku. Olumsuz duygu, evet uykusuzluk veya iştah artışı, bütün bunları sayabilirim. Fakat güz depresyonunu ayıran şey bunun mevsimsel olması.
Ne?
Yani ışığın kaybıyla beraber gelmesi. Zaten dikkat ederseniz hepimiz az çok bunu yaşıyoruz.
Bir de aslında orada tabii şey de var.
Şiddeti düşük olarak.
Sadece o değil. Aslında yaz geride kaldı, rahat bir dönemdi nispeten. Şimdi yetişmemiz lazım. Şehirli insan sürekli saate bakıyor. Okul için, servis için, trafikte, işe gitmek için. Ve bu bir tempo biraz da yorucu olabilir yaza göre.
Sorumluluklar artıyor, evet.
Sonbahar belki de o yüzden biraz risklidir. Bunlardan birkaçı ya da biri var mı?
Yok bende.
Bence de yok.
<laughs> Ben çünkü nefes çalışıyorum. <laughs>
<laughs> Harika. Peki hiç depresyona girdin mi?
Ya mutlaka giriyor. Ya depresyona, uzun süreli bir depresyona girdiğim söylenemez.
Depresyon demek için iki hafta mı lazım Seda?
Güz depresyonu için iki haftadan uzun sürüyorsa buna güz depresyonu
Hı.
Yok, o zaman girmedim.
deriz ama normal depresyon için değil.
Benim kısa süreli yani.
Zaten uzun sürüyorsa depresyona <laughs> taban yapmış oluyor.
Yani evet. <laughs>
Peki şimdi gelelim e, nefes konusu önemli bir konu.
Evet, çok önemli.
Biz e, biliyoruz ki aslında e, hayatımızın başında nefesle e, dünyaya geliyoruz ve nefesle de dünyadan ayrılıyoruz. Fakat deniyor ki o arada biz bu işi doğru yapamıyoruzmuşuz. Yapsak çok daha iyi olurmuş.
Ya aslında şöyle, ya on dört bin çeşit nefes var. Ben Dönüştürücü Doğal Nefes Ekolü kurucusu ve aynı zamanda da eğitmeniyim.
Kaç çeşit nefes var?
on dört bin çeşit nefes var. Hmm. Ama onun haricinde hani burun nefesleri, ağız nefesleri olarak ayrılıyor ama bizler aslında, yani bizim ekolümüzle beraber Allah'ın bize bahşettiği nefesi almayı hatırlatıyoruz.
Fazlaymış.
Yani doğuştan almayı hak ettiğimiz nefesi. Aslında bu hak kısmına girdiğimizde şöyle, biz kendi nefesimizin de hakkına giriyoruz. Yediğimiz yemeğin de hakkına giriyoruz. Ee, yani nasıl diyeceksin? E, kendimizi kısıtlıyoruz. Şunu yemem lazım, bunu yemem lazım. Halbuki bir doğallığımıza dönme halimiz var. Aynı zamanda da zihnimizle ve bize dayatılanlarla, düşünce sistemimizle de yine
Yani düşünmeden nefes alıyoruz. Düşünerek mi alacağız?
hayır. Hem düşünce sistemimize doğru pozitif olumlamaları yapacağız.
Hı. Hı hı.
Hem de düşünce sistemimizle nefes sistemimizi, yani negatif bir haldeysek nefesimiz sıkışmış oluyor.
Hı.
Negatif bir çekirdek inancımız varsa nefesimizi tutmuş oluyoruz. Her tuttuğumuz nefes, işte çocuk okula başlayacak, güz geldi, işte kiralar arttı, işte evler satıldı, şunlar ekonomik kriz falan filan derken iklim değişikliği.
E, işte sinyalizasyonlar veriliyor. İşte hayatımız sıkışık, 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 sıkışık ne oluyor? İşte güz depresyonu oluyor, bahar depresyonu oluyor. Kışa girdik, ne yapıyoruz? Yorgunluk, bunların halsizlik hepsi üstüne geliyor, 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 geliyor.
Hı hı.
Ne oluyor? Birikmiş oluyor. Aslında e, mevsimler de birbirine karıştı. Yani güz depresyonunu kışta da yaşayabilirsiniz, yaza girişte de yaşayabilirsiniz. Ama siz kim olduğunuzu seçmeniz gerekiyor.
Doğru.
Yani biz kimiz? Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Biraz önce çok güzel anlatılıyor. Sağlıklı ve dengeli beslenme, egzersiz yapma alışkanlığı, doğru nefes alma.
Hı hı.
Her tuttuğumuz nefes bize stres, hücre e, bozulması, hastalıklar olarak geri dönüyor. Fiziksel, zihinsel, ruhsal ve duygusal olarak tam ve bütün olmamız için kendi üzerimize çalışacağız. Bu hayata da kendimizin üzerine çalışmaya geldik. O da nedir? Doğru nefesin hakkını vereceğiz. İçtiğimiz suyun hakkını vereceğiz. Yani konuştuğumuz sohbetin hakkını vereceğiz. Bilginin bilgeliğe dönmesiyle beraber bir sürü diyetler var. Yani işte ketojenik, glutensiz beslen, üç ana öğün, üç öğün beslen, yani aralıklı oruç, hepsi popüler oluyor.
Dönem dönem de bazıları popüler oluyor, evet.
Ama biz vücudumuza göre, bedenimize göre, saatimize göre beslenme şeklini seçmemiz çok önemli. Haftanın üç günü birer saat egzersiz yapma alışkanlığımızı, sabah camı açtığımızda, kalktığımızda şöyle bir oh bugüne de başladım demek, şükretmek, e, sağlıklı ve dengeli beslenmenin adımında önce fiziksel egzersizlerimize başlamak çok önemli.
Hı hı.
Sonra da düşünce sistemimiz, dilimizde, dil söylemimizi değiştirmemiz çok önemli.
Hı hı.
Güz geldi, depresyona girdim. İşte zaten hayatta böyle, çok sıkıldım. Ee, işte her şey üstüme geliyor.
Yani negatif hep.
Şimdi sokağa çıkacağım da ne olacak? Bugün de yağmur, ay güneş açtı ama ne yapayım? Deyip deyip kendimizi de zaten bunalıma sokabiliyoruz. Bilmiyorum siz katılıyor musunuz?
Yok yok, katılıyorum kesinlikle.
İster istemez de dil söylemimiz.
Evet.
Bugün de mutluyum, güzelim. İşte niye ben bugün böyle giyindim?
Ben de <laughs> şöyle dikkat ediyorum.
Evet. <laughs>
O kolyeniz çok güzel, çok yakışmış ama mikrofona değiyor, ses oluyor.
Pardon, teşekkür ederim.
Evet. <laughs> Tamam.
E, sonuçta e, yani en azından güne renkli başlamak.
Evet.
Güne, evet.
Yani dil çok önemli. Ben buna çok katılıyorum gerçekten. Çünkü söylemle başlıyor aslında bazı şeyler, kelimeyle başlıyor.
Aynen öyle.
Burada sizin eklemek istediğiniz bir e, konu var mı? Bütün bu yaklaşımlar, yani biz aslında kendimize iyi olduğumuzu söylersek, pozitif ifadeler kullanırsak bu bizim depresyonla mücadelemize de iyi gelir, kaygıyla mücadelemize de iyi gelir.
Buna katılıyorum ama kesinlikle dış doğayla da uyumlu yaşamamız gerekiyor.
Tabii ki onu söylemeye çalışıyorum yani güne göre.
Evet, yani oradaki ışık git, yok yok ışık gittiği zaman biz bedenimizin ihtiyacını algılayarak ona eşlik etmemiz gerekiyor.
Hani birdenbire kapalı bir havada, tabii.
Ne demek bu?
Şimdi ışık gittiği zaman hormon sistemimiz değişiyor. Vücut adaptasyona giriyor. Bu demek ki biz yavaşlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ışık ne zaman yoktur? Karanlıkta gece yırtıcı hayvanlar geleceği zaman.
Hı hı.
Hep avcı toplayıcı toplum.
O zaman biz yavaşlamamız, sakinleşmemiz gerekiyor. Kendimize küçük mutluluklar bulmamız gerekiyor. Yani Norveç gibi kuzey ülkelerinde hygge gibi felsefeler var. Bütün bunlar ışık olmadığı için mutlu
Hı hı.
Depresyon.
yaşamı evet anlatan şeyler. Küçük küçük kümülatif mutluluklar yaratıyorlar. Öyle, e, bu şekilde stresle mücadele etmeye çalışıyorlar.
Harika.
Ama sonuçta biz Akdeniz ülkesiyiz sonuçta.
Bakalım iki, üç dakika süremiz kalmış, evet.
Ee, Akdeniz beslenme şeklindeyiz. Akdeniz'de yaşayan, yani sıcakkanlı insanlarız.
Hı hı.
Biraz önce Varol Bey ne dedi? Ben nefes alıyorum. Nefesle de endorfin, serotonin, adrenalin ve melatonin hormonlarını salgılıyorsunuz. Uyku düzeniniz, e, uykunuz düzeliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sağlıklı oluyorsunuz. Kandaki hücre, e, kandaki oksijen oranı arttığı için e, hücre yenilenmesi meydana geliyor. E, fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak tamlık ve bütünlük içinde oluyorsunuz. Ve en önemlisi düşünce sistemimize geçmişte değil, gelecekte değil, anda ve şimdi de olma lüksüne geliyorsunuz nefesle beraber.
Evet, bunu da çok çalışıyoruz. Şimdi bakalım iki dakika süremiz var. Nefes üzerine de düşündüğünü ve hatta çalıştığını bakışlarından anlıyorum Varol.
Hatta şu anda çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Benim e, çok değer verdiğim bir spor hocam var şu anda. Birlikte e, bayağı bir, e, ben pilatesle başladım. Şu anda biraz fitness'a geçti.
Hı hı.
E, nefesle ilgili e, biz hep burundan alıp burundan veriyoruz.
Hı hı.
Yani yaptığımız nefes çalışması öyle. Fakat bana şey dedi, mesela dedi, uyurken dedi ne yapıyorsun dedi. E, benim burnumda küçükken kemik vardı. Ben genelde hep ağızdan al- almaya alışmışım. Ve ben uyandığımda mesela uzun yıllar hep böyle e, sabahları böyle buramda böyle bir şey böyle e, birikiyor.
Böyle bir, bir şey tabii ki.
Hı hı.
Şey, çünkü çok çok kötü.
Toksik etkiler oluyor, asitik.
Belli ki belli ki ben oksijenle uyumuyorum. E, bana bir yöntem önerdi. Bak dedi, bu, bu dedi şu anda dedi çok yaygın değil ama dedi ileride dedi bunu çok duymaya başlayacaksın dedi.
Hı hı.
Hı.
Tıbbi bantlar var. Başkalarına komik geliyor anlattıkça. Burada da anlatıyorum.
Evet.
<laughs> Herkes herkese komik gelebilir ama uygulayan gerçekten bunun çok yararını görebilir. Bu tıbbi bantlar var. Yani tam uykuya dalmadan önce e, ağzınıza minik yapıştırıyorsunuz.
Evet.
Aslında a, beyni e, ağzı açmamak üzere e, biraz komut veriyorsunuz ve ben inanılmaz yararını gördüm.
Evet. E, çok faydalı.
Harika. Buradan da tavsiyeyi almış olduk.
Oksijenle uyanıyorum.
Bir dakikamız kaldı. Bize bir nefes çalışması gösterir misiniz?
Tabii ki o zaman Erdil Bey'in üzerinden göstereceğim ama tersini, şey pardon Varol Bey tarafı.
Varol. <laughs> Biz hep karıştırdılar Erdil'le zaten.
Evet ya, nedense.
<laughs>
E, niye siz ağız nefesi almıyorsunuz ama ağız nefesi bütün e, hormonlarımızı ve organlarımızı çalıştırıyor.
Kuzen. Peki. Hadi deneyelim.
Şu şekilde ağzımızı alacağız. Biraz kayacağız aşağıya doğru. Çok hafif.
İneyim mi aşağıya?
Hayır hayır, çok hafif kayın.
Böyle kayıyorum.
Evet.
Tamam.
kırk beş derecelik açıda olması çok önemli. Ellerimizi yana alalım. Yok, şöyle serbest bırakın. Nefesin karında başlayıp göğüste devam etmesi çok önemli.
Tamam.
Yani ağzımızdan nefes alalım.
Hızlıca yapalım. otuz saniye.
Nefes alıp verelim. Kocaman alıp verelim. Evet. Bir daha. Kocaman. Çok güzel. Ellerini serbest bırakın. Nefesi açık Varol Bey'in. Çok güzel.
Evet. Evet. Gözlerimiz kapalı. Nefesin, yani ağız nefesi bütün vücudumuzun doğal.
Süre doldu. Benim de nefesimi tuttum böyle.
Ben on dakika diye biliyordum ama <laughs> bir anda.
<laughs> Tutmayın dediniz, tuttum çünkü süre doldu.
Evet. Şimdi alın. Nasıl hissediyorsunuz?
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Gayet iyi hissediyorum ama ben biraz böyle diyaframdan zaten dolduruyorum.
Tabii zaten sporcular ve sanatçılar diyafram nefesi
Bunu öğren, öğrendim. <laughs>
Peki, şimdi teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
alıyor. Ben teşekkür ediyorum.
Nefesle gerçekten hayata bağlanıyoruz. Nefesle de hayattan ayrılıyoruz.